Hadi abicim ya. Ne sıraymış.
Al abi. Paran.
Yeni yer aldım.
Al abi. Kapıyı aç abi.
Bir.
Abi al paran.
Geç.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Bir şey değil koçum her zaman.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Ne zaman başlayacak lan bu film?
Az sonra Recep İvedik 4 başlayacaktım.
Hadi başlatın lan şu filmi. Boş boş bana.
Lan sabır filmi olur. Biraz sabret. Başlayacak az sonra.
Sakın lan gel çıkışa gel çıkışa.
Tamam geliyorum lan gel.
Gel lan gel lan.
Ne oldu beyler? Tayfun ne yapıyorsun kanka?
Gel lan buraya.
Yürü.
Paramla döverim seni.
Seni artistlerin lan keserim lan seni burada. Artistler var.
Yürü git lan.
Hop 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 hop. Ne oluyor lan?
Hiç takılıyoruz öyle.
Sikinizi kökten keserim adam onu.
Tamam abi adamsın.
Tamam abi şimdi istiyoruz.
Orospu çocuğu.